Arkadaşlar Bizim Tarih kanalına hepiniz hoş geldiniz. Daha öncesinde insanlığın ilk dönemleri konusunu bitirmiştik ve onunla ilgili test videosu hazırlamıştım. Bugün ise artık ilk ve orta çağda, çağlarda Türk dünyasını işleyeceğiz. E, konuyu anlatmadan önce arkadaşlar bugün nereye işleyeceğimle ilgili kısaca bir özet geçeceğim. İlk başta Türk adının anlamından bahsedeceğiz arkadaşlar. Daha sonrasında Orta Asya kültür merkezlerinden bahsedeceğiz. Türklerin tarih sahnesine çıkışı ve göçebe hayat tarzının sonuçlarından bahsedeceğiz. Türklerle ilgili ilklere bahsedeceğiz ve önemli bilgilerden bahsedeceğim arkadaşlar burada. Daha sonrasında İskitler, yani diğer ismi de Sakalar, Büyük Asya Hun Devleti, Büyük Hun veya Asya Hun Devleti. Daha sonrasında Kavimler Göçü ve Kavimler Göçü'nün sonuçlarından sonra Avrupa Hun Devleti'ni işleyip bugünkü konumuzu bitireceğiz arkadaşlar. Konumuza geçmeden önce e, videoyu beğenirseniz beğenerek destek olabilirsiniz ve diğer arkadaşlarınızla ulaşmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Şuradan kalemimizi seçelim hemen. Tamamdır. İlk Orta Çağlarda Türk Dünyası. Türk adının anlamıyla başlayacağız arkadaşlar. Çin kaynaklarında Türk için mihver kelimesi kullanılmıştır. Divan Lügat Türk, şunun rengini değiştiriyorum arkadaşlar. Şöyle yapayım. Divan Lügat Türk olgunluk çağı. Ee, Divan Lügat Türk'te biliyorsunuz Kaşgarlı Mahmut yazmıştı. Olgunluk çağı olarak bilinir. Bazı kaynaklarda Kaşgarlı Mahmut'un e, Türk adından olgunluk çağı olarak bahseder. Yani Divan Lügat Türk Kaşgarlı Mahmut yazdığı için olgunluk çağı ikisi için de geçerli arkadaşlar. Vanberi türemek diyor Türk adı için. Ziya Gökalp töreli ve kanun ve nizam sahibi diyor arkadaşlar. Doerfer ise devlete bağlı halk demiştir. İran kaynaklarında güzel insan, Uygur kaynaklarında ise güçlü, kuvvetli tabiri kullanılacaktır arkadaşlar. Türk adına biz ilk olarak Çin kaynaklarında rastlıyoruz. Neden Çin kaynaklarında rastlıyoruz? Çünkü arkadaşlar Türkler ilk başta yazıyı kullanmamışlardır. Yazıyı çok geç kullanacakları için Türklerle ilgili ilk bilgilere biz Çinlerden rastlayacağız. Bunun da sebebi Türklerin yazıyı geç kullanmaları, göçebe hayattan dolayı. Bundan ileride bahsedeceğim arkadaşlar. Peki Türkiye adına ne zaman bahsedilecek? Türkiye adından. Türkiye adından ilk defa altıncı yüzyılda bahsedilecek ama bu sefer arkadaşlar Çin değil, Bizans kaynaklarından bahsedeceğiz. Bizanslar altıncı yüzyılda yani beş yüzlü yıllarda Orta Asya için Türkiye tabirini kullanmışlardır. Günümüzdeki Anadolu coğrafyası için ise Bizans kaynaklarında yine Anadolu tabiri kullanılmıştır arkadaşlar on birinci yüzyıldan sonra, tamam mı? Yani özellikle Malazgirt Savaşı'ndan sonraki süreçte Bizans kaynaklarında Anadolu için Türkiye tabiri kullanılmıştır. O zaman bize soru geldiğinde Türklerle ilgili ilk kaynaklara Türk adına ilk defa Çin kaynaklarında rastlıyoruz. Anadolu'ya Türkiye denmesi veya Türkiye tabirine ilk defa Bizans kaynaklarında rastlayacağız diyeceğiz arkadaşlar.
Diğer sayfamıza geçelim. Türklerin ana yurdu Orta Asya'dır. Hepimiz biliyoruz bunu. Orta Asya coğrafi olarak kuzeyde Sibirya var arkadaşlar. Yine doğuda Kingan Dağları, batıda Hazar Denizi, güneyde Hindikuş ve Karanlık Dağları bulunmaktaydı. Orta Asya kültür merkezlerine geçelim şimdi. Bunu da bazen A Y T'de soru olarak karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar. Özellikle e, küçük küçük altını çizdiğim noktalara dikkat edersek buradan kolay kolay soru kaçırmayız. Anav kültürü Orta Asya'daki en eski kültür bölgesidir arkadaşlar. Bakın en eski dediğimizde ilk, aklımıza ilk Anav kültürü gelecek. Aşkabat bölgesinde bulunur. Türkistan'da bulunan Aşkabat bölgesinde bulunur. Afanasyevo ise Türklere ait en eski kültürdür. Bakın Anav kültürü en eski kültür. Orta Asya'daki en eski kültürdür. Afanasyevo ise Türklere ait en eski kültürdür. Altay Sayan Dağları bölgesinde görülmüştür. Andronova Türklerin atalarının yaşadığı kültürdür. Burada şunu bileceğiz arkadaşlar. En geniş coğrafyaya yayılmış kültür Andronova'dır. İlk kez tunç ve altın eserler bu kültürde görülmüştür. En geniş coğrafyaya yayılmışlardır. İlk kez tunç ve altın eserler bu coğrafya, bu kültür merkezinde görülmüştür diyeceğiz. Karasuk kültürü ise bununla ilgili şunu bileceğiz arkadaşlar. Orta Asya'da ilk kez demirin işlendiği kültürdür. Bunu nasıl aklınızda tutarsınız? Demirin rengi de karaya, oradan aklınıza kalabilir arkadaşlar. Karasuk kültürü ilk defa demirin görüldüğü kültürdür diyeceğiz. Atlı göçebe tarzda yaygındır bu kültürde. Tagar kültürüne geldiğimizde ise Orta Asya'daki en gelişmiş kültürdür. Bakın altını çizdim zaten önemli noktaların. Karasuk kültürünün devamı niteliğindedir aslında. Ee, yine demiri kullanacak bunlar ama tabii ilk kullanan Karasuk kültüründe olacaktı. Abakan bölgesinde görülüyor arkadaşlar Tagar kültüründe. Keltemilere geldiğimizde ise Orta Asya'da yerleşik hayat izlerinin görüldüğü kültür merkezidir. Biliyorsunuz Orta Asya'daki Türk devletlerinin çoğu arkadaşlar göçebe hayat yaşamışlardır. Keltemiler bölgesi yerleşik hayat izlerinin görüldüğü kültür diyeceğiz arkadaşlar. Diğer bir slaytımıza geçelim. Şimdi Türklerin tarih sahnesine çıkışı. Arkadaşlar Türklerin biliyorsunuz merkezi Orta Asya'da, kuruldukları bölge Orta Asya'ydı. Orta Asya sert karasal iklime sahiptir. Sert karasal iklim bölgesi bitki örtüsü bozkır olur arkadaşlar. Bozkır olan bir yerde biz ne yapamayız? Tarım yapamayız. Tarım yapamadığımız için de ne yapmak zorunda kalacağız? Doğal olarak adamlar karınlarını doyurabilmek için hayvancılık yapmak zorunda kalacaklar. O zaman iklim şartları bu adamların hayvancılık yapmasına sebep olmuş mu? Evet. Peki hayvancılık yaptıkları için de bu hayvanlara bu adamlar ne bulmak zorundalar? Otlatacak alan bulmaları lazım değil mi? O zaman otlak bulmak için sürekli göç etmek zorunda kalacaklar mı? Evet. O zaman Türkler iklimden dolayı, yani daha doğrusu iklim bitki örtüsünden dolayı hayvancılık yapmışlardır. Hayvancılıktan dolayı da göçebe hayatı benimsemişlerdir. Yorumunu ne yapacağız arkadaşlar? Yapacağız. Şimdi göçebe hayatın Türklerin hayat tarzına çok fazla etkisi vardır. Onlardan bahsedelim. Bir kere at Türkler için çok önemli arkadaşlar. Biliyorsunuz Divan Lügat Türk'te ata Türk'ün kanadı deniliyordu. Daha önce çıkmış sınav sorusudur bu arkadaşlar.
Atlı ve göçebe olarak çadırlarda yaşamışlardır. Çadırlarda yaşamalarının sebebi de sürekli geçici bölgelerde yaşadıkları için otağlarını kuruyorlar arkadaşlar. Hemen kaldırıp başka bir yere gidebiliyorlardı rahat şekilde. Çadırlarda yaşamışlardır. Diğer ismi otağıdır. Yazıyı geç kullanmışlardır. Biraz önce bahsetmiştik. Yazıyı geç kullanmışlardır çünkü yazıya ihtiyaç duymamışlardır arkadaşlar. Göçebe hayat yaşadıkları için yazıya ihtiyaç ne yapmıyorlar? Duymuyorlar. Herkes hayvancılık yapıyor zaten. Ve bu doğal olarak yazıya ihtiyaç duymadıkları için de töre hukuku gelişmiştir. Yani sözlü hukuk gelişmiştir. Bunlarda yazılı hukuk gelişmiyor. Sözlü hukuk ne yapıyor arkadaşlar? Gelişiyor diyeceğiz. Çoğunlukla hayvansal ürünler kullanmışlardır. Et, et, süt, yoğurt. Özellikle arkadaşlar yoğurdu Türkler dünya medeniyetine katmıştır. Konserve gibi e, ürünleri kullanmışlardır diyeceğiz. Hapis cezaları kısa sürelidir. Neden kısa sürelidir? Çünkü sürekli ne yapıyorlar? Göç ediyorlar. Uzun süreli olamaz zaten arkadaşlar. Ne yapıyorlar? Ha, çok böyle ağır bir ceza varsa, ağır bir suç varsa ne yapıyorlar? Direkt idam cezası veriliyor. Teşkilatçı yapıları çok gelişmiştir. Arkadaşlar zaten yüz, bak, geçmişe baktığımızda onlarca Türk devleti kurulmuştur. Türkler zaten teşkilatçı olmasalardı bu kadar devlet ne yapamazlardı? Kuramazlardı. Teşkilatçı gördüğümüzde devlet kurumları, devletin kurulmasıyla ilgili bir şey gördüğünüzde teşkilatçı olduklarını gösterir yorumunu yapacaksınız. Savaşçı özellikleri gelişmiştir. Bakın göçebe hayat Türklere savaşçı özellik katmıştır. Neden? Çünkü zorlu şartlarda yaşıyorlar arkadaşlar. Soğuk iklim şartlarında ve kendilerini korumak zorundalar. Bu adamlar doğal olarak kendilerini korumak zorunda oldukları için savaşçı yönleri gelişecektir, tamam mı? Ve soğuğa karşı dayanıklı bir vücutları olacaktır. Güçlü olacaklardır arkadaşlar. Dokumacılık gelişmiştir. Halı ve kilim yapmışlardır. Bağımsızlıklarına düşkündürler arkadaşlar. Köle anlayışı bunlarda kesinlikle yoktur. Türklerde köle anlayışı kesinlikle yoktur arkadaşlar. Bağımsızlıklarına düşkün bir milletiz. Devam ediyorum. Türk devletleriyle ilgili bazı önemli notlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Burası önemli. Şuraya yıldız atıyorum bakın. Bir saniye hemen şurada. Heh, şunla. Bunda çok yıldız atılmıyor ama bu e, olmadı kalem ama olsun artık, yapacak bir şey yok. Türkler kuraklık, iklim, kıtlık, Çin ve Moğol baskısı, yeni yerler keşfetme, Türk cihan hakimiyeti yani dünyaya hakim olma, boylar arası mücadele, hayvan hastalıkları, nüfus artışı gibi sebeplerle dünyanın birçok yerine ne yapmışlar arkadaşlar? Göç etmişlerdir. Bu durum Türklerin geniş alanlara yayılmasına, din ve dil yapılarının değişmesine. Nasıl değişiyor? O kadar çok bölgeye gidiyorlar ki arkadaşlar. Kimisi Mısır bölgesine gidiyor, kimisi Afrika bölgesi, orası da Afrika'ydı pardon. Kimisi Avrupa'ya gidiyor, kimisi Anadolu'ya gidiyor. Yani türlü türlü medeniyetlerle ne yapıyorlar? Karşılaşıyorlar değil mi? Doğal olarak, sonuç olarak bunlar başka medeniyetlerle karşılaştıkları için bunların kültürlerinden etkileniyorlar. Hem dil konusunda hem dil konusu, din konusunda birçok e, dili ve dini benimseyecekler arkadaşlar. Ve Türk tarihinin bir bütün olarak incelenmesini ne, ne yapacak bu durum? Zorlaştıracak. Çünkü hepsi bir bölgede kurulmamış. Her, herkes farklı bölgelere göç ettikleri için Türk tarihini tek çatı altında ne yapamıyoruz? İnceleyemiyoruz arkadaşlar.
Şimdi şu notlara bakalım. Önemli bilgiler bunlar. Bilinen ilk Türk topluluğu İskitlerdir. Bak devlet demiyorum arkadaşlar. Bilinen ilk Türk topluluğu İskitlerdir diyeceğiz. Diğer ismi de Sakalardır. Biraz sonra bahsedeceğim zaten bundan. Bilinen ilk Türk devleti ise Asya Hun Devleti'dir veya diğer ismi de Büyük Hun Devleti'dir. İlk Türk devleti ve ilk Türk toplumu karıştırmayalım. Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti ise Göktürklerdir arkadaşlar. Müslüman olan ilk Türk devleti ise İtil Bulgarlardır. Bakın daha öncelerinde Kara, Karahanlıları doğru olarak kabul ediliyordu arkadaşlar Müslüman olan ilk Türk devleti olarak. Ama geçmiş yıllarda bir sınav sorusunda İtil Bulgarları doğru kabul edildi Ö S Y M tarafından. Doğal olarak artık Müslüman olan ilk Türk devletine biz ne diyeceğiz? İtil Bulgarlarıdır diyeceğiz. Ama Müslüman olan ilk Türk topluluğu derse, bakın ilk Türk topluluğu derse Karluklar diyeceğiz. Orta Asya'da Müslüman olan ilk Türk devleti derse bu sefer ne diyeceğiz arkadaşlar? Karahanlılar diyeceğiz. Yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti ve din değiştiren ilk Türk devleti aynı zamanda kültürel anlamda en çok gelişen Türk devleti Uygurlardır diyeceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Özellikle Uygurlar soru çıkma niteliği olan bir devlettir. Yerleşik hayata geçen, ilk din değiştiren, kültürel anlamda en çok gelişmiş Türk devletidir. Avrupa'da kurulan ilk Türk devleti ise Hunların devamı olan arkadaşlar Avrupa Hun Devleti'dir diyeceğiz. Devam ediyoruz. Pardon. Heh. İlk Türk devleti devletlerine geçiyoruz şimdi. İskitlerle devam edeceğiz. Diğer ismi de Sakalar arkadaşlar. Şimdi Sakalar bilinen ilk Türk topluluğudur. İlk bilmemiz gereken nokta bak. İlk Türk devleti demiyorum. İlk Türk topluluğudur. Medlerle beraber ortak hareket ederek Anadolu'ya akınlar düzenlemişlerdir. O zaman tarihte Anadolu'ya akın düzenleyen ilk Türk topluluğu hangisidir diye soru gelirse, bakın topluluk diyorum, unutmayın. Devlet demiyorum. Topluluğu İskitlerdir diyeceğiz, tamam mı? İlk Türk topluluğu İskitlerdir. Medlerle beraber ortak bir hareket düzenlemişlerdir. Persler, Orta Asya'da ve Karadeniz arasında kurulmuşlardır arkadaşlar. Perslerle mücadele etmişler. Bu mücadeleler İskitlerin Alper Tunga destanına konu olmuştur. Perslerle mücadeleleri Alper Tunga destanına konu olmuştur. O zaman bunların Alper Tunga diye bir destanları var. Hatta buna çıkmış sınav sorusu arkadaşlar. Ee, Alper Tunga destanını özellikle Perslerde Firdevsi'nin Şehnamesi'ne konu olan Afrasiyab kimdir diye sormuşlardı. Cevap da Alper Tunga olacaktı. Afrasiyab o zaman Firdevsi'nin Şehnamesi'nde geçmiştir. Kimmiş bu? Alper Tunga diyeceğiz. Zaten en ünlü hükümdarları Alper Tunga'dır. En önemli hükümdarları Alper Tunga'dır. Biraz önce de söylemiştik. Tomris Hatun bunların ilk Türk kadın hükümdarıdır. Zaten tarihteki ilk Türk kadın hükümdarı Tomris Hatun'dur arkadaşlar. Tomris Hatun Amazon Kadınlar adında bir ordu kuruyor. Savaşçıları vardır. Çok güçlü savaşçılardır bunlar arkadaşlar. Hatta Yunanlarla savaşmışlar. İskitlerin Şu destanına konu olmuştur bu savaşlar arkadaşlar. O zaman İskitlerin destanları hangileridir diye sorduğumuzda Alper Tunga destanı ve Şu destanı. Yunanlarla mücadeleler, Amazon kadınlarının Yunanlarla mücadeleleri Şu destanına konu olmuştur diyeceğiz.
Göçebe hayat yine A Y T'de bu, böyle bir şey gelebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Göçebe hayat yaşamışlardır. Atı evcilleştirmişlerdir. At arabası kullanmışlardır. Arkadaşlar at zaten Türkler için çok önemlidir. Bakın ata binmeyi kolaylaştırmak için neler buluyorlar? Pantolon çok önemlidir arkadaşlar. Ata binmeyi kolaylaştırır. Kemer, yine at koşum takımları, üzengi. Üzengiyi bulanlar, üzengi biliyorsunuz arkadaşlar, ata bindiğinizde ayağınızı koyduğunuz yer. Üzengiyi bulanlar kimlerdir yine? Pantolonu, üzengiyi bulanlar İskitlerdir. Bakın üzengiyi Avrupa'ya taşıyan ise Avarlardır. Tamam mı? İkisi arasındaki farkı unutmayalım. Avrupa'ya taşıyan Avarlardır. Bulanlar ise kimlerdir? İskitlerdir veya diğer ismi Sakalardır diyeceğiz. Bozkır'ın kuyumcuları deniliyor bunlara. Neden? Çünkü maden işlemeciliğinde çok gelişmişlerdir. Hatta arkadaşlar altın ve bakır işlemeciliği konusunda çok ileri seviyededirler diyeceğiz. Eserlerinde hayvan üslupları vardır arkadaşlar. İlk kez bal bal dikmişlerdir. Bu bal bal nedir? Hayattayken öldürdükleri kişi sayısı kadar. Öldüklerinde mezarlarına mezar taşı dikiyorlar bunların. Bunlar da arkadaşlar ahirette o mezar taşlarının, yani öldürdükleri kişilerin ruhlarının ahirette onları koruyacağını düşünüyorlar. Bu da arkadaşlar bal bal inancının ahiret inancını gö- gösterdiğini ortaya çıkartıyor. Bal balı unutmayalım arkadaşlar. Bal bal varsa ahiret inancı vardır yorumunu ne yapacağız? Yapacağız. Devam ediyorum. Şimdi gelelim tarihteki ilk Türk devleti Asya Hun Devleti veya diğer ismiyle Büyük Hun Devleti. Evet, şunu alalım arkadaşlar. Kalemi. Heh. Şimdi Türklerin bilinen ilk teşkilatlı devletidir. Kurucusu Teoman'dır. Diğer bazı kaynaklarda Tuman olarak geçer. Merkezleri Ötüken'dir arkadaşlar. Şu Ötüken'i unutmayacağız. Kurucusu Teoman'dır ve merkezleri Ötüken'dir. Ötüken niçin önemli? Toprak ana olarak geçer veya e, Türklerin yüreği olarak geçer arkadaşlar. Çünkü neden? Birçok Türk devleti, Orta Asya'daki birçok Türk devleti nerede kurulmuştur? Ötüken'de kurulmuştur. Çin saldırılarına karşı özellikle Teoman zamanında Çinliler Çin Seddi'ni yapacaklar arkadaşlar. Ee, Çin'e karşı saldırdıkları için Çinliler Hunlara karşı Çin Seddi'ni yapacaklar. En önemli hükümdarları Metehan'dır. Metehan'ı bir kere unutmayacağız. Metehan Tunguların toprak talebi üzerine arkadaşlar, topraklar milletindir, onu kimse veremez. Bu durumda arkadaşlar bu sözü vatan millet sevgisinin Metehan'da olduğunu ne yapıyor bize gösteriyor diyeceğiz. Metehan biliyorsunuz babasını öldürüp tahta geçecek arkadaşlar. E, Metehan'ın özelliği, en önemli özelliklerinden bir tanesi Türkleri tek çatı altında toplayan, Türkleri e, merkezi otorite, Türkler arasında merkezi otorite sağlayıp siyasi birliği ilk defa gerçekleştiren hükümdardır arkadaşlar. Türkleri tek çatı altında toplayan ve siyasi birliği gerçekleştiren ilk Türk hükümdarı Metehan'dır. Asya Hunlarının en güçlü dönemini yaşatmıştır. Hatta onluk sistem, ıslıklı ok gibi birçok buluşu vardır. Özellikle onluk sistem arkadaşlar günümüzde bile birçok devlette hala kullanılıyor. O yüzden biz şöyle bir yorum yapacağız burada. Türkler dünyayı en çok askerlik ve ordu alanında etkilemişlerdir yorumunu yapacağız.
Biliyorsunuz onluk sistemin ne olduğunu, on kişinin başına bir kişiyi getiriyor, on başı diyor. yüz kişinin başına bir kişiyi getiriyor, yüz başı, bin kişinin başına bir kişiyi getiriyor, bin başı. Bu şekilde bir sistem arkadaşlar. Hala günümüzde de kullanılıyor. Hatta Metehan'ın tahta geçtiği tarih olan milattan önce iki yüz dokuz tarihi günümüzde Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın kuruluş tarihi olarak kabul edilir arkadaşlar. Bu da e, kültürel devamlılığın olduğunu ne yapıyor bize gösteriyor diyeceğiz. Devam edelim. Çin'i yenmesine rağmen Metehan Çin'i ele geçirmiyor arkadaşlar, vergiye bağlıyor. Bunun sebebi de ne biliyor musunuz? Çünkü Çin kalabalık olduğu için onların içinde kültürel anlamda kaybolacaklarını düşünüyor Metehan. Ve asimilasyona uğramamak için arkadaşlar ne yapıyor? Çin'i ele geçirmiyor, sadece vergiye bağlamıştı. Bu da aslında Metehan'ın ileri görüşlü olduğunu ne yapıyor bize gösteriyor. Metehan'dan sonra işler biraz karışıyor arkadaşlar. Özellikle Kiyok zamanında ne yapacak? Çin'le iyi ilişkiler kurmaya başlanacak. Özellikle Çinli prenseslerle evlenme yoluna gidiyor Kiyok arkadaşlar. Bu aslında çok büyük sıkıntılar doğuracak Türk devletleri için. Çinli prenseslerle bir evleniyorlar. Prensesler yanlarında özellikle yardımcı olarak getirdikleri kişiler normalde ajan arkadaşlar. Bunlar içeriden Türk devletleriyle ilgili bütün bilgileri öğreniyorlar. İçeride kargaşa yaratıyorlar. Aslında entrika ile beraber ne yapacaklar? Hunları parçalayacaklar arkadaşlar Çinler. O yüzden Çinlerle ilk defa böyle iyi ilişkiler kurulması Türkler için çok iyi sonuçlar doğurmayacak diyeceğiz. Zamanla Hunlar güç kaybedecekler ve özellikle parçalanacaklar arkadaşlar. Hatta Hohanye e, ne yapacak? Çin egemenliğine girmek isteyecek direkt. Bakın direkt kültürel özelliğini yok ediyor değil mi? Direkt ne yapıyor? Normalde Türkler bağımsızlıklarıyla bilinir. Bu adam direkt Çin egemenliğine girmek istiyor. Buna karşı kardeşi ne diyecek Çiçi? Hayır diyecek. Çin egemenliğine giremeyiz diyecek. Milliyetçi bir tutum sergileyecek arkadaşlar Çiçi Hohanye'ye karşı. Doğal olarak Hunlar ne yapacak? İkiye ayrılacak. Doğu ve Batı olmak üzere ikiye ayrılacak. Doğu ve Batı şeklindeki yönetime biz ne diyoruz arkadaşlar? İkili yönetim diyoruz. Biz bir yerde ikili yönetim görürsek şöyle yorum yapacağız. Siyasi birlik, daha doğrusu merkezi otoriteyi bozmuştur. Siyasi birliği doğal olarak zayıflatmıştır diyeceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Merkezi otorite zayıf, siyasi birlik de zayıflamıştır diyeceğiz. Bozulmuştur diyeceğiz. Çiçi Batı Hunların başına geçiyor. Doğu Hunların başında zaten Hohanye var arkadaşlar. Doğu Hunlar zamanla Çin'e bağlanacaklar. Batı Hunları kalacak. Daha sonrasında Batı Hunlar da ikiye bölünecekler. Kuzey ve güney olmak üzere. Kuzey Hunları da arkadaşlar Çin hakimiyetine girmemek için Balamin önderliğinde ne yapacaklar? Asya'dan Avrupa'ya doğru göç hareketi başlatacaklar. Karadeniz'in kuzeyindeki kavimleri de itekleyecekler ve böylelikle tarihte kavimler göçü dediğimiz olay ortaya çıkacak arkadaşlar. Bunu daha detaylı anlatacağım biraz sonra. Devam edelim. Batı Hun hükümdarı Çiçi, Batı Hun hükümdarı Çiçi, şuradan bir saniye. Kardeşi Huanye'nin Çin'e bağlanma isteğini alçaklık ve tutsaklık olarak belirtmiştir. Bu bu isteğin üzerine istiklali feda etmeyi gülünç ve utanç verici bulurum demiştir arkadaşlar. Aslında bağımsızlık ruhunu ortaya çıkarttığını ne yapıyor bize Çiçi'nin? Milliyetçi ruhunu ve bağımsızlık ruhunu ortaya çıkarttığını gösteriyor.
Çiçi'nin bir sözü daha var arkadaşlar. Bu da önemli. Boyun eğmeyeceğiz. Zira öteden beri Türkler kuvveti takdir eder, tabi olmayı hakir görürler. Savaşçı, süvari hayatımız sayesinde adı yabancıları titreten bir millet olduk. Atlarımızı eğerledik, kılıçlarımızı biledik, ölsek de kahramanlığımızın şöhreti kalacak, çocuklarımız ve torunlarımız diğer kavimlerin efendisi olacaktır diyor arkadaşlar. Bakın direkt milliyetçi bir tavır sergilemiştir. Tarihte milliyetçiliği devlet siyaseti yapan ilk devlet adamı Çiçi'dir arkadaşlar. O yüzden Çiçi Türk tarihi anlamında önemli bir kişiliktir. Çinliler Hunlar için Hiugnu demişlerdir. Metehan da arkadaşlar bazı ünvanlar almıştır. Tanhu, Şanyu gibi ünvanlar almıştır. Islık Lok'tan bahsetmiştik. Islık Lok da arkadaşlar giderken ıslık sesi çıkartır ve ordunun nereye gideceğini belirtir. Ordunun dağılmaması için bulunmuş, bulunmuş bir oktur diyeceğiz. Oğuz Kağan destanları vardır Asya Hunlarının. Oğuz Kağan destanında anlatılan kişi de Metehan'dır. Unutmayalım. Oğuz Kağan destanı kimlerindir? Büyük Hunlarındır. Oğuz Kağan destanında anlatılan kişi ise hükümdar ise Metehan'dır diyeceğiz. Biraz önce söylemiştim. Milattan önce iki yüz dokuz Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın kuruluşu diyeceğiz arkadaşlar. Hala günümüzde de öyle kabul ediliyor. Gelelim kavimler göçüne. Arkadaşlar buradan çok fazla soru geliyor. Tamam, buna yıldız atıyorum. Çok fazla soru geliyor. Çok önemli bir konu. O yüzden burayı iyi dinleyelim. Yine soru gelecektir buradan illaki. Ee, başlayalım arkadaşlar. üç yüz yetmiş beş yılında bu kavimler göç edecekler. Biraz önce bahsetmiştik Batı Hunları. E, Çiçi ile beraber Batı Hunları diye Doğu, Hohanyet Doğu Hunların başındaydı. Çiçi Batı Hunların başındaydı. Zamanla arkadaşlar Batı Hunları zayıflayacak. Kuzey ve Güney diye ikiye ayrılacak. Çin hakimiyetine girmek istemeyen Kuzey Hunları da Balamir önderliğinde Karadeniz'in kuzeyinden Avrupa'ya doğru göç hareketi başlatacaklar. Bu göç hareketi sırasında önlerine gelen kavimleri de itekleyecekler arkadaşlar. Tamam mı? Bu kavimler kimler? Ostrogotlar, Vizigotlar, Gepitler, Vandallar, Germenler, Anglo-Saksonlar, Franklar gibi kavimleri itekleyecekler Avrupa'ya doğru. Doğal olarak bu adamlar göç edecekler Karadeniz'in kuzeyinden Avrupa'ya doğru hareket edecekler ve kavimler bu şekilde göç ettiği için de bu, biz bu tarih, daha doğrusu biz bu olaya tarihte kavimler göçü diyeceğiz arkadaşlar. Türkler başlatıyor bu göçü. Kuzey Hunları başlatıyor. Balamir önderliğinde Avrupa'ya doğru hareket, öndeki kavimleri, yani bu kavimlere barbar kavimler deniliyor. Barbar kavimleri de itekleyecekler arkadaşlar ve Avrupa'ya göç ederek bunlar da kavimler göçünü ortaya çıkartacaklar diyeceğiz. Şimdi burası önemli arkadaşlar. Buraya yıldız atıyorum yine. Kavimler göçünün sonuçları bizim için önemli diyeceğiz. Bir saniye şurada. Yıldız atıyorum buraya. Roma İmparatorluğu biliyorsunuz Avrupa'da Roma vardı o zaman da arkadaşlar. Kavimler doğal olarak Avrupa'ya geldiğinde Roma İmparatorluğu parçalanacak. Doğu ve Batı olmak üzere ikiye ayrılacak arkadaşlar. Daha sonrasında ilerleyen yıllarda dört yüz yetmiş altı yılında Batı Roma tamamen yıkılacak. Sadece Doğu Roma kalacak. Biliyorsunuz Doğu Roma'da neydi? Bizans'ta.
Avrupa Hun Devleti kurulmuştur arkadaşlar. Doğal olarak bak bu Hunlar başlatıyordu ya zaten. Balamir başlatıyordu. Sonuç olarak da bunlar Avrupa'ya geldiklerinde Hunlar Avrupa Hun Devleti'ni kurmuş olacaklar. Doğal olarak da başlatan kişi Balamir olduğu için Avrupa Hun Devleti'nin kurucusu da kim sayılacak? Balamir sayılacak. Avrupa'ya gelen kavimler günümüz Avrupa'sının temelini oluşturacaklar arkadaşlar. Mesela Franklar e, gidip Fransa'yı kuracaklar ileride. Veya Vizigotlar ve Vandallar İspanya'yı kuracaklar. Anglo-Saksonlar gidip İngiltere, İngiltere'ye de İngiltere'nin temelini atacaklar adada. Roma'nın parçalanmasıyla birlikte feodal sistem, diğer ismiyle derebeylik sistemi ortaya çıkmıştır. Nedir bu derebeylik sistemi arkadaşlar? Şöyle düşünün, şurayı Avrupa düşünürsek yüzlerce, binlerce derebey ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bunlar kendilerinin şatoları var. Merkezi krallık değildir. Küçük küçük şatoları var arkadaşlar. Tamamen toprağa dayalı bir ekonomik sistemleri var. Siyasi birliğin olmadığı, merkezi otoritenin olmadığı, merkezi krallıkların olmadığı bir sistem. Avrupa'da feodal sistem dönemi arkadaşlar başlayacak. Biz feodaliteyi gördüğümüzde, derebeyliği gördüğümüzde direkt şöyle yapacağız. Tamamen toprağa dayalı bir ekonomileri var. Küçük siyasi birliği olmayan yapılardır diyeceğiz arkadaşlar. Merkezi otorite burada, buralarda zayıftır, siyasi birlik yoktur yorumunu yapacağız. Bu kavimlerde Hristiyanlık hızla yayılacak. Doğal olarak Hrist Roma'da biliyorsunuz Hristiyanlık dini resmi dini kabul edilmişti. Bunlar da zamanla Hristiyanlığı ne yapacaklar? Öğrenecekler ve Hristiyanlık bunlar arasında yayılacak. Bugün günümüzde Hristiyanlığın Avrupa'da yaygın olmasının sebebi kavimler göçü sonucunda Roma'dan Hristiyanlığı öğrenmeleridir diyeceğiz arkadaşlar. Kilise çok güç kazanacak bu dönemde. Skolastik düşünce ortaya çıkacak. Karanlık, Avrupa'da aslında karanlık çağa başlayacak arkadaşlar. Kilisenin sözünün geçtiği dönemdir. Bu skolastik düşüncede bilimin, sanatın hiçbir şekilde gelişmediği dönemdir. Neden? Çünkü bütün her şeyi Papa ve kilise yönlendirmiştir arkadaşlar. At gözüyle bir bakış açısı vardır diyeceğiz. Bu dönemde biz zaten Avrupa'da karanlık çağı diyeceğiz arkadaşlar. Çağ açıp çağı kapatan bir olaydır kavimler göçü. İlk çağ bitmiş, orta çağ başlamıştır. Türk kültürünün Avrupa'da yayılması, yayılmaya başlamıştır arkadaşlar. Daha sonrasında birçok Türk devleti kurulacak. İlerleyen videolarda da bu diğer Türk devletlerinden bahsedeceğim. Kavimler göçü ve e, Avrupa Hun Devleti'ni işleyip bugünlük bitireceğiz bu videomuzu arkadaşlar. Şimdi gelelim Avrupa Hun Devleti'ne. Kurucusu demiştik biraz önce. Balamir kurucu olarak kabul ediliyordu arkadaşlar. Şunu alayım, şu kalem rengi daha iyi. Kurucu Balamir'dir. Macaristan bölgesini kurmuşlardı. Günümüzdeki Macaristan bölgesini kurmuşlardı. Hatta Macarlar arkadaşlar günümüzde kendilerini Atilla'ya bağlamıştı. Atilla'nın kendilerinin atası olduğunu düşünüyorlar. Ee, aslında doğru da Atilla onların atası ama zamanla bunlar Hristiyanlaşarak asimilasyona uğramışlardır. Macarların hatta Türkiye geçmişlerini araştırmak için Türkoloji Enstitüsü kurmuşlardır arkadaşlar. Bunu da bilgi olarak söyleyeyim. İleride zaten anlatacağım Macarları da. Şimdiden söyleyeyim bunu. Macaristan bölgesi kurulduğunu bilelim Avrupa Devleti'nin. Bakın şu söyleyeceğimi unutmayalım. Uldız döneminde Anadolu'ya keşif amaçlı sefer düzenlenmiştir.
Bakın keşif amaçlı sefer düzenlenmiştir diyeceğiz. Anadolu'ya akın yapan ilk Türk devleti Uldız zamanında Avrupa Hunları diyeceğiz. Tamam mı? Bak şöyle deseydim, Anadolu'ya akın yapan ilk Türk topluluğu deseydim İskitler diyecektik. Anadolu'ya akın yapan ilk Türk devleti ise kimmiş? Avrupa Hun Devleti Ulduz zamanında arkadaşlar. Ulduz ilk defa ama keşif amaçlı, yani yerleşme amacıyla yapılmıyor. Atilla dönemi en parlak dönemleridir arkadaşlar. Zaten Atilla'yı bilmeyeniniz yoktur. İlk olarak kardeşiyle beraber ülkeyi yönetecekler, Bleda ile beraber. Bu ikili teşkilatın olduğunu gösterir arkadaşlar. Doğu batı şeklinde ülkeyi iki şekilde ikiye ayırıp yönetecekler. Siyasi birliği zayıflatacaktır. Otoriteyi de zayıflatacaktır bu durum. Atilla Hristiyanlar tarafından Tanrı'nın kamçısı, cesur kavimlerin efendisi olarak bilinir arkadaşlar. Çünkü Avrupa'ya diz çöktürecektir. Biraz sonra bahsedeceğim onlardan. İlk olarak arkadaşlar Atilla Doğu Roma'ya yöneliyor. Yani Bizans'ın üzerine yöneliyor. Ve seferler sonucunda Bizans'ı yeniyor. Bizans'la anlaşma yapıyorlar arkadaşlar. Margus ve Anatolius anlaşmaları yapılıyor. Bu iki anlaşma önemli. Ve Doğu Roma'nın gücünü kırıyor ve onları vergiye bağlıyor arkadaşlar. Bakın vergiye bağlamıştır. Bizans'ı vergiye bağlayacak. Daha sonrasında onların gücünü kırdıktan sonra bu sefer kimin üstüne yönelecek? Batı Roma'nın üstüne yönelecek. Batı Roma üzerine ilk başta Galya seferinde bulunuyor arkadaşlar. Fransa üzerine sefere çıkıyor. Kesin olarak bir zafer olmasa da Batı Roma'ya çok büyük zarar verecektir arkadaşlar Atilla. Hatta daha sonrasında İtalya seferine çıkmaya karar verecek. Roma seferine çıkacak arkadaşlar. Papa birinci Leo artık ne yapacaktı Atilla karşısında? Diz çöküp af dileyecektir arkadaşlar. Ve e, artık Atilla Roma'nın gücünü kırdığını düşündüğü için başka sebepler de var. Mesela örnek verelim. Roma'nın Hristiyanlarca kutsal sayılması, Batı Roma'nın gücünü kırdığına inanması ve Sasani tehlikesinin ortaya çıkması gibi sebeplerle Roma'yı fethetmekten vazgeçecek arkadaşlar ve Papa'yı Papa'nın affını kabul edecektir diyeceğiz. Af dilemesini kabul edecektir diyeceğiz arkadaşlar. Almanların Nibelungen destanında Etzel olarak bahsedilen kişi Atilla'dır diyeceğiz arkadaşlar. Tanrı'nın bir onları cezalandırdığı bir kişi olarak görmüşlerdir Atilla'yı. Atilla çok önemli arkadaşlar. Unutmayalım, Atilla bizim için önemli bir hükümdardır diyeceğiz. Evet, şimdi son şeyimizi söyleyelim, bilgimizi de söyleyelim. Bugünlük bitireceğiz sonra. Atilla'dan sonra İlek, Dengizik, İrnek gibi kişiler başa geçse de bunların tecrübesiz olmaları arkadaşlar zamanla devleti zayıflamasına sebep olacak ve Avrupa Devleti, Hun Devleti e, yıkılacaktır. İlerleyen zamanlarda e, Avrupa Devleti tamamen sona, sona erecektir. Arkadaşlar bugünkü konumuzu bitirdik. Avrupa Hunlarını da işlemiş olduk. E, bundan sonraki Türk devletlerine örnek verelim. Göktürkler, Uygurlar, diğer Türk devletlerinin hepsini ayrı bir videoda işleyeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Kolay gelsin. İyi çalışmalar dilerim.